Herkese merhaba arkadaşlar. Üyelere özel canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bakalım ilk kim katılacak canlı yayınımıza. İki kişi gelmiş bulunuyor. Ömercan hoş geldin. İbrahim hoş geldin. Aleykümselam. Ömercan hemen sorulara girdi. <laughs> Selam vermeden. Ömer hoş geldin Ömer. Biraz toplanalım. Cevap vereyim. Abdullah aleykümselam hoş geldin. Ömer nereye başvurdun Adalet Bakanlığı olarak? İbrahim, Abdullah nereye başvurdunuz? Aleykümselam Abdullah bu arada. Kaç puanınız vardı? He öyle mi Ömercan? Görmeden. Doğrudur olabilir. Aleykümselam. Sıkıntı yok, espri olsun diye söyledim zaten. Hocam 75.2 puan orta öğretim Kütahya mülakata çağrılmayayım. Çağrılır mıyım? İbrahim şöyle, Kütahya'nın açık cezaevi alımı oldu. Tavşanlı açık cezaevi alımı yaptı. Açık cezaevleri biraz riskli olabilir. Ama Kütahya'nın böyle dağlık bir yer falan olduğunu bana söylediler. O da biraz avantaj oluyor. Diğer türlü açık cezaevi olduğu için biraz daha riskli oluyor. Haberin olsun. Puanın iyi seviyede, yani kötü seviye değil. 75 ve üstü puanlar iyi seviye ben kabul ediyorum da. 75'in altı olduğu zaman çok riskli oluyor. Hakkında hayırlısı olsun, inşallah olur. Ben Simak'a başvurdum lisanstan 80 puanla. Simak neresi ya? 76 ön lisans erkek mi? Riske girdik.
Ömercan sen nereye başvurdun? Hocam GSB ön lisans güvenlik görevlisi. Ha, Şırnak. Abdullah Şırnak gelir. 80 puana çok kolay gelir yani. 80 puan zaten olduğu zaman hemen hemen Türkiye'nin her yeri gelir arkadaşlar. Furkan hoş geldin. Patmos'u yazacaktım. Yerli alım olacaktı. Kütahya'ya çevirdim. Risk aldım. Ya risk aldın ama eğer kazanırsan çok güzel bir yer kazanmış olacaksın İbrahim. Hakkında hayırlısı olsun. Daha önümüzde 15 binlik alım var. Eğer olmazsa tabii öyle hemen karalar bağlamayalım da dur bakayım. Belki olacak yani. Olma ihtimali de var hani. Çünkü 75 puan üstünde bir puanım var. Dediğim gibi Kütahya'nın da böyle hani çok popüler bir şehir olmadığını söylediler. Ondan dolayı gelme ihtimali var yani. Furkan sen zaten <laughs> sıralamaya girersin. Sen şimdiden sözlü mülakata çalışman lazım. Bunun bilincinde ol. Bu şeyin aşaması, en önemli aşaması sözlü mülakat arkadaşlar. Öyle puanı çok yüksek almak, işte boyunun kilosu, kilonun tutması, bunlar hiç önemli değil. Bu işin ana konusu sözlü mülakat arkadaşlar. O yüzden Furkan sözlü mülakata çalışmanı öneririm. Boyun kilon kaçtı Furkan? Hayırlı akşamlar bu arada. Hayırlı akşamlar demişsin. Daha yeni gördüm. Boyun kilon kaçtı? Herhangi bir sağlık problemin var mıydı? Bunlar da çok önemli. İbrahim, silah taşıma ruhsatı alabiliyorsunuz. İnfaz koruma memurları silah taşıma ruhsatı alabiliyor. 1.85 boy, 85 kilo hocam. Sağ, tamam, çok iyi. Her şeyin tutuyor şu an. Çok rahat, sınırda da değilsin. Çok rahat geçersin boy kiloyu da. Sağlık problemin de yoksa 10 numara bir şey yani. Şu an senin tek yapman gereken şey sözlü mülakata çok iyi çalışmak Furkan. Çok avantajlısın. Bak puanın da çok iyi. Şimdi sözlü mülakatta şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin KPSS puanınız ile sözlü mülakattan aldığınız puanın ortalaması alınıp size sıralama veriliyor. Sen şimdi 70 puan aldığın takdirde çok rahat böyle sıralamaya girebileceksin. O yüzden sözlü mülakata iyi çalışmanı öneririm. Sözlü mülakat ile ilgili videolar çekeceğim. Yine üyelere özel olacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir üye oldu zaten. 55 tane falan üyem var şu an. 56 tane. Üyelere özel yaparız. Yani çok nadir artık globale geçeriz. Çünkü globalde çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Arada kaynarsınız. Ben sizin arada kaynamanızı istemiyorum. Yani istiyorum ki bu kanala katılanlar daha avantajlı olsun istiyorum. O yüzden çoğu yayınımızı üyelere özel açacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Sözlü mülakatın En başından itibaren yani hazırlık aşamasını anlatıp böyle sorular çözeceğiz arkadaşlar. Sözlü mülakat soruları hazırlayacağım ben size. Böyle her yayında bir 15-20 tane soru çözmeye çalışacağız. Burada zaten eğer soruları sorduğum zaman mesela bir yarışma şeklinde gibi düşünün. Ben soruyu soracağım. Siz yorum yaparak cevap vereceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir şekilde o soruyu unutma şeyiniz olmaz yani. Kesinlikle o sorunun cevabı aklınızda kalacaktır. Ve soracağımız soruların çoğu çıkmış sorular olacak arkadaşlar. Çıkabilecek sorular olacak. Ben bugüne kadar çok tecrübe ettim bu soruları nasıl soruyorlar şeklinde. Zaten iki defa kendim mülakata girdim. Ondan sonra zaten takipçilerim bana hangi sorular sorulduğunu da aktarıyorlardı. İşte canlı yayınlarda falan söylüyorlardı. Onlara böyle istinaden güzel sorular hazırlayıp böyle videolar çekmeyi düşünüyorum ve sonrasında en sonunda da sorulardan sonra da sözlü mülakata yakın an aşamasını çalışacağız arkadaşlar burada. Zaten canlandırma da videosu da gelecek. O canlandırma videosu da size özel olacak, üyelere özel olacak. Ayrıyetten burada neye dikkat etmeniz gerektiğini de açıklayacağım arkadaşlar. İKM'den istifa ettikten sonra silah ruhsatı devam ediyor mu? O kadarını bilmiyorum Abdullah. Onu sormak lazım yani. Hocam iyi akşamlar. 82.25 Kütahya'ya başvurdum. Boy kilo diyor. Sözlüğe nasıl çalışmalıyım? Ahmet bunun açıklamasını yaptım. Sözlüğe çalışmak için yani şimdi sözlü aşamasında değiliz. Ama ben bugün soruları cevaplıyorum genelde. Ama sözlü mülakat için daha soru hazırlamadım. Belli bir soru şeylerim var. PDF şeklinde bir kitabım da var zaten biliyorsunuz. Bunun için Instagram'dan yazabilirsiniz. 100 TL bir ücreti var yani. Çok basit bir ücreti var. Çok emek verdim yani. Yaklaşık 60 sayfalık bir kitap var. Her şeyi, bütün süreci, bütün süreçte ne yapman gerektiğini aktaran bir kitap var. Orada sözlü mülakatla ilgili şeyler de var. Ama yani sözlü mülakat kısmına gireceğim. Merak etmeyin ama o dediğim gibi benim de bir hazırlık yapmam lazım yani. Mehmet hoş geldin. İyi akşamlar. Furkan teşekkür ederim. İbrahim 1.90'a 100 kilo kalıplı olmak mülakatta etkili olur mu? Yani kalıplı olmak şöyle arkadaşlar. İnfaz koruma memurluğu biraz hani heybet isteyen bir iş. Doğru. Sizi hazır kuvvete verirler. Ama <laughs> mesela benim böyle bir heybetim falan yoktu. Bayağı bir zayıftım hatta kazandığımda. Ve benden daha zayıf adaylar vardı. Kazananlar vardı. Yani çok da ona bakmıyor aslında. Ama belki biraz yani biraz avantajlı tabii ki olabilir yani. Halil hoş geldin. Hocam Doğu Beyazıt kaçla kapatır demiş. Yani ben Doğu Beyazıt'la ilgili zaten analiz videosu çekmiştim. Halil büyük ihtimalle görmüşsündür. Ya o kısım çok yüksek kapatacağını düşünmüyorum. Ben 75'in altında kapatacağını düşünüyorum. 72 ile 75 arasında kapatacağını düşünüyorum ama ne olacağını Allah daha iyi bilir yani.
Abi 110 kilodan 103.4'e düştüm. Boy 1.87. Çok iyi. Ama daha da düşmen lazım Mehmet. Çünkü yaklaşık 13 16.4 fark var. Onu 13'e düşürmen lazım Mehmet. Biraz daha gayret göstermen lazım. Yani baktığın zaman bugün ayın 17'si, baktığın zaman bir ay kadar falan zamanın var. Yani başarabilirsin bence. Biraz da aç gidersin şeye, boy kilo ölçümüne ve biraz da dik durmaya çalış Mehmet. Biraz daha boyunu fazla ölçtürmeye çalış. Yani 1.87, 1.88, 1.89 çıkmaya çalış. Böyle göğsünü falan biraz şişirirsen, dik durmaya çalışırsan biraz daha fazla boyun çıkabilir. Ömercan size selam ver demiş. Aleykümselam. Hocam başkası adına soracağım. 75 puan kadın. İbrahim şöyle, yani kadın İKM'ler biraz yüksek kapatıyor. Hani ben hiçbir şekilde herhalde bir 78 gördüm ben. Geçen 2023 alımlarında da gördüm. Kadın İKM sayısı az olduğu için yüksek kapatıyor. Normalde kadınlar çok fazla tercih etmemesine rağmen sayı az olduğu için puan yüksek kapatıyor. Hani 75'e bu sefer düşer mi? 9 kat aday çağrılıyor ya. Onun için belki düşebilir mi? Ya düşebilir. Yazılabilecek en mantıklı yerlerden birini yazmış. Patnos kaç kişi alıyordu hatırlamıyorum da. Ya bana sorsaydı ben Çorlu'yu yaz derdim. Çorlu'yu çok kaçırıyor adaylar. Yani Çorlu biraz daha dış tarafta olduğu için Tekirdağ Çorlu yani mesela İç Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan belki çok tercih gelmeyebilir diye orayı yaz diyebilirdim İbrahim, bana sormadığınız zaman. Ama Patnos da gelebilir. Patnos da çok doğuda. Ama işte alım sayısını tam hatırlamıyorum kadınlarda. O yüzden ama 75'e de düşer mi düşmez mi inan emin değilim. Hocam ben aynı zamanda İzmir dışında başka bir secde hukuk okuyorum. Çok iyi. Furkan zaten aldığım puandan belli. Vardiya sisteminde sınavlara gidebilir miyim? Çok güzel bir soru Furkan. Bu meslek infaz koruma memurluğu örgün okumak için çok güzel bir meslek. Yani eğer örgün okumak istiyorsanız, ben mesela üniversitemden vazgeçemezdim ya. Ben üniversiteyi çok seviyordum okumayı. O yüzden böyle bir meslek seçtim ama ben başaramadım. Bana yol gösteren yoktu. Ben mesela eğer böyle bir şey yani bir yol gösterseydi belki başka bir şehri seçip, yakın bir şehri seçip, üniversite okuduğum şehre yakın bir yeri seçip kazansaydım çok rahat okuyabilirdim. Ama o şekilde bana yol gösteren yoktu işte. Ben size yol göstereyim. Eğer okuyorsanız bu meslek çok güzel bir meslek. Ama bunun kriterleri var. Bununla ilgili videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim Furkan. Hukuk okuyorsan sana izin verirler. Vardiya izinleri oluyor. Ayrıyetten mesela vardiya izni dediğim şu arkadaşlar. Siz mesela vardiyalı çalıştığınız için bir gün fazla çalışmış oluyorsunuz. O bir günü de size izin olarak kullandırıyorlar. Öyle izinler oluyor. Ben mesela de sınavlara gitmiştim. O zaman ben 3. sınıfın son zamanlarıydı. Final sınavlarına müdürden izin isteyip gitmiştim. Baya güzel ayarlamış. Yani size de ayarlarlar diyorum.
Mehmet teşekkür ederim, sağ ol. Kitap muazzam, elinize sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Fatoş Hanım 78 nokta puana Samsun yazdım. Gelir mi sizce? Fatoş Hanım yani yazabileceğiniz en güzel yerlerden birini yazmışsınız. Yani en mantıklı. Niye mantıklı? Şimdi arkadaşlar sayılara şeye baktığınız zaman taban puanlara, yani 2023'ün analiz videosunu da çekmiştim. Orada baktığınız zaman yani alım sayısı ile taban puan ters orantılı arkadaşlar. Yani alım sayısı arttıkça taban puan aşağıya düşüyor. Yani bu yığılma olduğunu falan da göstermiyor. Hani belki doğru bazı yerlere yığılma olabilir ama hani bunu kimse kestiremez. Bunu kimse bilemez. Ama verilere baktığımız zaman sayılarla şeyler ters orantılı arkadaşlar. Taban puan. Yani alım sayısı yükseldikçe taban puan düşüyor arkadaşlar. Bunun da bilincinde olmak lazım. Fatoş Hanım yazdığınız en güzel yerlerden birini yazmışsınız. Belki de sormuşsunuzdur nereye yazayım diye de belki görmemişsindir. Eğer görseydim az önce dediğim gibi ben Çorlu'yu yazmanızı önerirdim yani. Instagram kullanıcı adım Moses 0102 tire alttan tire. Adnan merhaba, hoş geldin. Aleykümselam. Hocam cezaevinde en rahat yer nere? En rahat yer nere? Ya ben mesela revirde çalışıyordum. Ben vardiya revircisiydim. İlaç falan dağıtıyordum. Ben rahattım yani. Ondan sonra revirde normal gerçek 8-5 çalışan revirciler var. Onlar da rahat olabilirler. Bu en güzel yerlerden bir tanesi yukarıda çalışmak. Yukarıda çalışmak demek istediğim şey şu arkadaşlar. Yani cezaevinin dışında çalışmak. Orada telefon falan serbest oluyor. İşte bilgisayar başında oluyorsunuz ya da işte kameraları kontrol ediyorsunuz. Güvenlik kameralarını o tarz yerlerde rahat oluyor. İşte telefon elinizde oluyor. İletişim kurabiliyorsunuz dışarıyla. Bu şekilde o yani X-ray cihazında olanlar, açık görüş ile ilgilenenler, bu şekildeki görevler. Yani genel olarak aslında çok zor bir meslek değil arkadaşlar. Yani hani böyle çok ustalık gerektiren bir meslek değil. Bir ay yaptıktan sonra zaten o işin ustası oluyorsunuz, öğreniyorsunuz. Yani böyle şeyler var tabii, ayrıntılar var da onlar da yavaş yavaş öğrenirsiniz. Tabii riskli şeyler de olabilir. Yani ne bileyim kavgalar oluyor, farklı şeyler oluyor. Ama onları da idare etmeyi bir şekilde öğreniyorsunuz. Yani başka da alternatifiniz yoksa bu iş güzel ama başka alternatifiniz varsa zor gelebilir tabii bu iş. Abi ben 4 yıllık maliye okuyorum. Oradan hakimlik gibi hedeflerim var ve bu vakit geldiği zaman ikamede istifa etmeme yok. Bir sorun oluşturmaz Mehmet. Yani zaten baya bir herhalde şey zaman geçer. Bir 2-3 yıl geçtikten sonra şey yapabilirsin yani istifa etme şansın olur. Hocam İstanbul Anadolu Ortaöğretim'de kaç ile çağırır son? Kaç ile çağırır? Yani ben Anadolu'nun işte 72 ile 75 arasında kapatacağını düşünüyorum. The Incrove. İsmin neydi senin? Şu an yorumlar gelmiyor arkadaşlar. İnternette bir sıkıntım var yoksa yorumlarınız bitti mi?
Şu an başka soru göremiyorum ben. Haberiniz olsun. Canlı yayınla ilgili bir şey mi var aslında? Sorular göremiyorum.
Aslında bakamıyorum. Yazıyorlar ya.
Şu an başka soru göremiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Belki yazmıyorsunuz da ben de göremiyorum. Bazen böyle sıkıntılar oluyor. YouTube'la alakalı herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Arkadaşlar, şimdi yayını kapatacağım. Baştan açacağım. Burada kalın, tamam. Çünkü soru göremiyorum. Belki de yazıyorsunuz, bilmiyorum. Ya da yazmıyorsunuz. Emin olamıyorum. O yüzden kapatıyorum. Birazdan tekrardan açacağım.